İslami açıdan bugün partilerin hükmü nedir? Değerli kardeşler, Türkiye'deki yaklaşık yetmiş üç tane resmi parti var ve bu yetmiş üç tane resmi parti tamamıyla ideolojiktir. Onların tüzüğü İslami değildir, Kur'ani değildir, sünnet, Resulullah Efendimizin sünneti öğretileri değildir. Bütün partiler demokratik, laik, kemalist, sosyalist buna benzer ideolojik dinlerin kanunlarına, yasalarına göre e, tüzük hazırlarlar. Ve partiler iktidara gelirken Allah'ın iradesini, hükümlerini, kanunlarını, yasalarını egemen kılmak için varlıklarını korumazlar. Bilakis onlar İslam'ı reddederek, Kur'an'ın şeriatını reddederek, Allah'ın ilahi yasalarını reddederek buna alternatif ideolojik kanunlara, yasalara iktidar ve egemenlik vermek için rol oynarlar. Başka bir ifadeyle partiler bizi aslında kafir yapmak, bizi müşrik yapmak, bizi Allah ile bağlarımızı koparmak için varlıklarını korurlar. Partiler bizi Allah'a, Kur'an'a, sünnete davet etmezler. Partiler bizi demokrasiye, laikliğe, yani Allah'ın iradesini hiçe sayan küfre ve şirke davet ederler. Bu yönüyle partilere oy vermek caiz değildir ve mutlak açıdan şirktir. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ve partiler zulümdür, kötülüktür.